Sıradaki haberimizin adı K D V oyunu. Ee, oynayan günlük hayatta alışveriş yaptığımız işletmeler, restoranlar, eczaneler, e, bazı işletmeler tüketici ya da müşteriye fiş kesiyor ama bunu sadece yüzde birlik K D V oranı olarak yansıtıyor. Bu kurnazlığın bir nedeni var tabii. Aslında vergi kaçırmak. Pek çoğumuz dikkat etmiyoruz ama vatandaş olarak bize de görevler düşüyor. Bakın hangi görev.
K D V hırsızlığı başladı.
Hem devletten hem vatandaştan e, çalmış oluyorlar.
Yine K D V, yine aynı sorun. Lokanta, kuaför, eczane, fırın. Türkiye geneli bazı işletmeler müşterilerine sadece yüzde birlik K D V fişi kesiyor, haksız kazanç sağlıyor.
Vatandaştan daha fazla vergi alıyorlar, devlete daha az vergi ödüyorlar. Siz iki yüz altmış liranın içinde K D V dahil olduğu için fiyatlar zaten yüzde on verginizi ödediniz. Ama bu arkadaşımız devlete iki lira elli yedi kuruş ödüyor. Yani siz yirmi altı lira vergi ödediniz ama bu arkadaşımız devlete iki lira elli yedi kuruş ödüyor. Hem devletten yirmi dört lira çalmış oluyor hem de sizden yirmi altı lira fazladan para almış oluyor.
Bir örnek gösterelim. Bu iki fiş aynı işletmenin. Sabah bakın tıraş olan kişiye kesilen fiş kozmetik olarak kesildi ve K D V oranı yüzde bir. Ama öğleden sonra kesilen fiş de kişisel bakım yazıyor ve bu kez K D V yüzde on. iki yüz liralık harcamada ne kadar fark ediyor onu hep birlikte görelim. Bakın sabah kesilen fişte K D V yüzde bir olduğu için bir lira doksan sekiz kuruş yazıyor. Ama ikinci fişte iki yüz liralık harcamada K D V yüzde on olduğu için on sekiz lira on sekiz kuruş yazıyor. Peki işletmeler sabah ayrı, öğleden sonra ayrı, akşam ayrı fişi neden kesiyor ve bu K D V oyununu neden yapıyor?
yüzde on olarak tahsil ettikleri katma değer vergisini devlete yüzde bir olarak yatırıyorlar. Yani hazineyi soyuyorlar.
K D V oranlarına dikkat ediyor musunuz?
Yok, ona bakmıyoruz.
Tüketici aldığı fişe dikkat etmeli. Yediği yemekse orada içecek yazıyor, katma değer vergisi yüzde bir olarak gösteriliyorsa bilsin ki o satıcı maliyeye gitmesi gereken vergiyi çalıyor.
Oraya gidip şikayet etmesi lazım onu.
Gidiyoruz kasaya, bir itiraz etti mi başımıza iş alıyoruz.
Bununla ilgili Alo yüz seksen dokuz maliye hattına mutlaka şikayet etmeli.
Bunlar e, ortaya çıkartıldığında da ciddi vergi cezaları ve yanıltıcı belge cezaları işlemi yapılıyor.
Devletin hazinesi milletin malıdır. Dikkatli olmalı tüketiciler.
Her yediğimiz yemekte veya yaptığımız bir alışverişte fişimin peşinde oluyorum.